Hukuk sistemleri denildiğinde akla Hammurabi gelir. Ancak ondan yüzyıllar önce Mezopotamya'nın topraklarında çok daha eski bir yasa kitabı yazılmıştı. Tarihin ilk yazılı kanunları. Peki bu kanunlar neydi ve kim tarafından yazıldı? Bugün insanlık tarihinin en eski hukuk metinlerinden biri olan Ur-Nammu kanunlarını inceleyeceğiz. Ur-Nammu, Menreşa iki bin yüz on iki iki bin doksan beş yılları arasında Sümer'deki üçüncü Ur Hanedanlığı'nın kurucusuydu. Mezopotamya'nın en güçlü şehirlerinden biri olan Ur'un kralıydı ve Sümer kültürünü yeniden canlandırmaya çalıştı. Tapınaklar, sulama sistemleri ve yazılı yasalar gibi büyük reformlara imza attı. Kanunları oluşturmasının temel sebebi toplumda düzeni sağlamak ve krallığının istikrarını korumaktı. Günümüze ulaşan en eski yazılı kanun metni olarak kabul edilir. Hammurabi kanunlarından yaklaşık üç yüz yıl önce yazılmıştır. Çivi yazısıyla kil tabletlere kazınmış olan bu kanunlar genellikle ekonomik düzen, adalet ve toplumsal kuralları içerir. elli yedi maddeden oluştuğu tahmin ediliyor, ancak elimizdeki tabletler eksik olduğu için sadece otuzuna yakını okunabilir durumdadır. Bir kişi birisini öldürdüğünde o kişi de idam edilir. Bir kişi bir kadına zorla sahip olduğunda ölüm cezası uygulanır. Bir adam başka bir adamı yaraladığında belirlenen miktarda gümüş ceza öder. Eğer bir adam bir kadının namusuna zarar verirse, kadının babasına para ödemek zorundadır. Eğer bir adam bir hırsızlık yaparsa, çaldığının on katını geri ödemek zorundadır. Eğer bir kişi köle kaçırırsa, ölüm cezasına çarptırılır. Eğer bir kişi yanlış ölçüm yaparak birini dolandırırsa, suçun miktarına göre para cezasına çarptırılır. Eğer bir adam bir başkasının eşine zarar verirse, belirlenen miktarda gümüş ceza öder. Boşanma durumunda kadına belirli haklar ve mallar verilmelidir. Eğer bir kişi yanlış tanıklık yaparsa ağır para cezasına çarptırılır. Eğer bir kişi soygun yaparsa suçu oranında tazminat ödemekle yükümlüdür. Köleler kaçarsa ve yakalanırsa sahiplerine iade edilir. Tarım arazisini zarar gören kişi zararını suçludan tahsil eder. Eğer bir kişi başkasının hayvanına zarar verirse belirlenen tazminatı öder. Bir kadın zina yaparsa, suçu kanıtlanırsa idam edilir. Eğer bir adam başka bir adamın eşyasını çalarsa, çaldığının on katını öder.
Eğer bir adam borcunu ödemezse yasal olarak mahkemeye çıkarılır. Bir kişi sahte para basarsa ağır ceza alır. Eğer bir kişi tapınak mallarını çalarsa cezalandırılır. Ticaret yapanlar yanlış ağırlık kullanırsa sert bir şekilde cezalandırılır. Bir kişi izinsiz toprak kullanırsa bu toprak elinden alınır. Mahkemede yalan söyleyen kişiler cezalandırılır. Eğer bir kişi başkasının evini kundaklarsa ölüm cezasına çarptırılır. Bir adam birinin kölesine zarar verirse sahibine tazminat öder. Eğer bir adam başkasının ürününe zarar verirse ürünün bedelini öder. Eğer bir kişi su kuyularına zarar verirse ağır para cezası alır. Eğer bir adam borcunu ödeyemezse ona ek süre verilebilir. Kölelerin kötü muamele görmesi yasaktır. Kutsal yerlere zarar verenler ağır cezaya çarptırılır. Bir kişi evcil bir hayvanı öldürürse sahibine tazminat öder. Ur-Nammu'nun kanunları daha ılımlıydı. Genellikle para cezaları içerirken Hammurabi'nin kanunları göze göz, dişe diş prensibiyle daha sert cezalar uyguluyordu. Ur-Nammu yasalarında sosyal sınıflar arası farklar daha az belirgindi. Hammurabi'de ise cezalar kişinin statüsüne göre değişiyordu. Ur-Nammu kanunları Mezopotamya'da hukuk sistemlerinin temelini oluşturdu. Daha sonra gelen Babil ve Asur kanunlarına ilham verdi. Bugün hukuk tarihinde en önemli kilometre taşlarından biri olarak kabul ediliyor. Günümüzde hukuk sistemleri daha karmaşık ve gelişmiş olsa da, tarihin en eski yazılı yasaları bile adaletin ve düzenin temellerini atmıştır. Ur-Nammu kanunları insanlık tarihinde bir dönüm noktasıydı ve hala geçmişimizi anlamak için önemli bir kaynak olarak kabul ediliyor. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.